Açık Lise ikinci dönem kayıt yenileme ve yeni kayıt tarihleri beş Şubat tarihinde sona ermişti ve birçok öğrencimiz gözlerini resmi siteye çevirdi. Acaba kayıt yenileme tarihleri uzatılır mı? Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz on altı on yedi Mart tarihinde yapılacak olan sınavın beş Şubat günü kayıt yenilemenin son olacağından bahsetmiştik. Özellikle öğrencilerimize kayıt yenileme yapacak olan öğrencilerimiz bankaya sadece ücreti yatırmaları yeterdi. Sistem otomatik olarak kaydını yenileyecekti. Ve birçok öğrencimiz de aynı şekilde bankaya paralarını yatırdılar ve derslerini seçtiler. Artık sınav için hazırlık sürecine girdiler. Peki son güne bırakan ve unutan birçok öğrencimiz var mı? Evet, birçok mesaj almaya başladık. Kayıt yenileme tarihleri uzatılır mı? Sevgili arkadaşlar, birçok öğrencinin gözleri artık Açık Lise'nin resmi sayfasında. Acaba kayıt yenileme tarihleri uzatılır mı? Sizlerin aslında yapmanız gereken şu. Şimdi sevgili arkadaşlar, bütün açık lise öğrencilerimiz, özellikle kayıt yenilemeyi kaçıran öğrencilerimiz dört yüz kırk dört sıfır altı yüz otuz ikili MEB'in hattını arayarak kayıt yenileme tarihlerinin uzatılması ile ilgili bir talepte bulunabilirler. Daha önceki yıllarda bunun gibi duyurular yapmıştık ve birçok öğrenci olduğunu gören bakanlık kayıt yenileme tarihini kısa süreyle uzatmıştı. Belki bu kayıt yenileme tarihini de uzatabilir. Özellikle sevgili arkadaşlar, on ikinci sınıftan açık liseye geçen öğrencilerimiz bu sınavın kayıt yenileme tarihini unutuyorlar ve maalesef bu öğrencilerimiz üniversite sınavına girecek. Peki bu öğrencilerimiz üniversite sınavına girebilir mi? Biliyorsunuz Açık Lise'de her zaman duyurumuzu yapıyoruz. Arkadaşlar, Aralık iki bin yirmi dördün sonuna kadar mezun olabilecek tüm öğrencilerimiz üniversite sınavına girebilir. Yani ben bu dönem açık lise sınavına giremedim, acaba üniversitede giremeyeceğim mi diye endişelenmenize gerek yok. Sisteminize bakın, zorunlu derslerinize bakın. Eğer Aralık iki bin yirmi dörde kadar mezun olabiliyorsanız üniversite sınavında rahatlıkla girebilirsiniz. Peki kayıt yenilemeyi kaçıran öğrencilerimiz, tekrarlıyorum, dört yüz kırk dört sıfır altı yüz otuz ikili MEB'in hattını arayarak bir talepte bulunsunlar. Bizler kayıt yenileme tarihini kaçırdık, tekrardan uzatılmasını talep ediyoruz şeklinde bir talep bırakırlarsa belki bakanlık birçok öğrencinin kayıt yenilemeyi kaçırdığını görürlerse uzatabilirler. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz sınavımıza az bir süre kaldı. on altı on yedi Mart tarihinde sınavlar olacak ve sınavlar yine okullarda yüz yüze yapılacak. Biliyorsunuz bu seneki sınav ilk defa, daha önceki yıllarda açık lisede yirmi soru gelirken bu seneki sınavlarda on bir soru geldi ve biz şunların farkına vardık. Artık öğrencilerimiz daha detaylı çalışmaları gerekiyor. Çünkü soru sayısı yirmiden on bire düştüğü için Konu dağılımı da azaldı. Yani bu şu demek oluyor arkadaşlar, bir konudan iki üç soru gelirken artık her konudan bir iki soru gelmeye başladı. Bu da öğrencilerimizi gerçekten biraz zorlaştırdı ki bir önceki sınavda gördük arkadaşlar, sınav soruları hem zordu hem de bilgiye dayalıydı. O yüzden detaylı çalışmanız gerekiyor. Öğrencilerimiz çalışırken hem Açık Lise T V'nin kaynaklarına, hem Açık Lise T V'nin videolarına, hem de Halk Eğitim Merkezi'nden aldığı kitaplara üçünü bir şekilde götürmeleri gerekiyor ki her detayı ince şekilde öğrenmeleri lazım. Özellikle Açık Lise T V videolarındaki hocalarımızın bu önemli, bu dikkat dediği noktaları lütfen kitaplarınızda altlarını çizin. Tekrar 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 edin. Ve sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz Açık Lise T V elli sekiz ortak dersin bulunduğu ortak dersler soru bankasını hemen şöyle gösteriyorum. on bir soruya indirdi. Yani bu seneki sınavda gelebilecek soru tarzları şeklinde düzenleme yapıldı ve her testimiz on bir sorudan meydana geliyor. Ve on bir soruda beş tane doğru yapan öğrencimiz kırk beşin üstünde puan alarak o dersin kredisini alabiliyor. Ve sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz bu yıl iki bin yirmi dört orta öğretim K P S S sınavınız var. Hem de açık lise öğrencilerimizin birçoğu mezun oluyor. T Y T sınavına, A Y T sınavına giriyor. Açık Lise T V olarak sevgili arkadaşlar hem K P S S hem T Y T konu anlatımı ve soru bankası kitaplarımızın hazırlığının son aşamasına geldik. Bir hafta içerisinde hem sitemizden hem sosyal medya hesaplarımızdan K P S S Ortaöğretim ve T Y T kitaplarımızı artık öğrencilerimize buluşturmaya hazırız. K P S S'de K P S S Türkçe, K P S S Matematik, K P S S Tarih, K P S S Vatandaşlık, K P S S Coğrafya ve K P S S Soru Bankası. altı bölüm şeklinde işledik ve kitaplarımızı da ekranda veriyorum sevgili arkadaşlar. Aynı şekilde T Y T kitaplarımızda T Y T Türkçe, T Y T Matematik, T Y T Fizik, Kimya, Biyoloji, T Y T Tarih, Coğrafya gibi derslerle sizleri buluşturacağız. Ve her zaman söylediğimiz gibi bizim amacımız artık açık liseyi bitirmek değil, açık liseden kısa sürede mezun olup hem üniversite hem de bazı öğrencilerimiz için K P S S'yi kazanarak memur olma aşamasında ilerleyeceğiz. Videoyu kapatmadan önce son kez tekrarlıyorum. Kayıt yenilemeyi kaçıran öğrencilerimiz dört yüz kırk dört sıfır altı yüz otuz iki nolu mebin hattını arayarak kayıt yenileme tarihlerinin tekrardan uzatılması ile ilgili talepte bulunsunlar ve aklınıza takılan diğer soruların hepsini videonun altına yorum olarak yazarsanız tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.